Merhaba arkadaşlar, Ünsal Dijital Ders Platformu'na hoş geldiniz. Şimdi sizlerle silindir konusunu işleyeceğiz. Şekilde gördüğümüz silindirimizin yarıçapı R, yüksekliği H'tır. Silindirimizi açtığımız zaman oluşan şekil bir tane dikdörtgen, iki tane de daireden oluşur. Dikdörtgenin uzun kenarı 2 pi r, yüksekliği H'tır. Uzun kenarına 2 pi r dememin sebebi, dikdörtgeni kapattığım takdirde dairenin etrafını sarar, yani dairenin çevresine eşittir. Dairenin çevre formülü nedir? 2 pi r'dir. Şimdi gelelim alan hesaplamalarına. Dikdörtgenimizin alanı nedir? Uzun kenar çarpı kısa kenardır. İşte ben bu dikdörtgen şeklinde oluşan şekle yanal alan diyeceğim. Yanal alan eşittir. Dikdörtgenimizin uzun kenarı ne demiştik? 2 pi r. Kısa kenarı da h demiştik. Alt ve üst şekillerimizin ikisi daire. Ben bunların ikisine de taban diyeceğim. Taban alanı nedir peki arkadaşlar? Eşittir pi r kare. Şimdi tüm alanı hesaplamak istiyorum. Yanal alan yani 2 pi r h. Taban alanım pi r kare. Ama kaç tane var elimde? 2 tane. İsterseniz 2 pi r parantezini alabilirim. H artı ne gelir buradan? R gelir. Bana bir tane silindir vermiş. H'ım kaç? 6. R eşittir 7. Alanı soruyor. Hadi alanı hesaplayalım. Alan eşittir 2 pi r h artı 2 pi r kare. İsterseniz az önce verdiğim ortak parantezi alarak da yapabilirsiniz. 2 çarpı pi yerine pi yazıyorum. R yerine 7 yazıyorum. H neydi? 6. 2 çarpı pi çarpı 7'nin karesi. 6 kere 7 42. 42 çarpı 2 84 pi artı 7'nin karesi 49. 49 çarpı 2 98 pi. Bu da ne yapar arkadaşlar? 182 pi yapar. Taban alanı 49 pi'ymiş. Taban alanı formülü neydi? Pi R kareydi. Eşittir 49 pi. Pi'lerden kurtulmak istiyorum. R kareyi ne buldum? 49 buldum. R ne çıkar buradan? 7 çıkar. Bana hacmi soruyordu. Hacim neydi? Pi R kare H'tı. Pi çarpı R yerine 7 yazdım. 7'nin karesi. Yükseklik yerine ne yazdım? 10 yazdım. 7'nin karesi 49. 49 çarpı 10'dan 490 pi sonucuna ulaşırım. Yan alanını vermiş bana. 50 pi vermiş. Yanal alan neydi arkadaşlar? Söyler misiniz? 2 pi r h'tı. Bu neye eşit arkadaşlar? 50 pi'ye. Önce şu birer tane pi'lerden kurtulalım. 2 çarpı r kaçmış? 5'miş. H yerine h yazalım. Eşittir 50. 5 kere 2 10. 10h eşittir 50. H buradan ne gelir? 5 gelir. Hacmini soruyor. Hacim neydi? Pi R kare H'tı. Pi çarpı 5'in karesi. H yerine yazacağım artık 5. 5'in karesi 25. 25 çarpı 5'ten 125 pi sonucuna ulaşırım. Bir tane silindirimiz var. Ben silindirin içerisinden R yarıçaplı alfa merkezde bir tane silindir parçası çıkarmak istiyorum. O kesik silindirin hacmini nasıl bulurum? Formülüm nedir? Pi R kare H alfa bölü 360'tır. Hadi gelelim sorumuza. Şekilde kesik silindirin hacmini soruyor. R'si kaçmış arkadaşlar? Gözükmüyor ama 6. H'ım kaç? 10. Alfam kaç? 120. Hadi bakalım. Formülü tekrar yazmak istiyorum. Pi R kare H alfa bölü 360. Pi çarpı R kaçtı? 6. 6'nın karesi. H'ım kaçtı? 10. Alfa kaç? 120 bölü 360. O da eşittir pi çarpı 6'nın karesi 36 çarpı 10 bölü 120 bölü 360. 36 çarpı 10 360'tır. 120 çarpı pi'den 120 pi sonucuna ulaşırım. Bir tane dikdörtgenim var. Bu dikdörtgeni AD kenarı etrafında 360 derece döndürüyorum. Yani tam bir tur atıyorum. Oluşan şeklin hacmini soruyor. R'si 5 arkadaşlar.
H'ı 8. Tam bir tur attığında oluşan şeklim silindirdir. 5 yarıçaplı, 8 yüksekli. Hacim neydi? Pi R kare H mıydı? Pi çarpı 5'in karesi çarpı 8. Bu da eşittir. Pi çarpı 25 çarpı 8'den 200 pi sonucuna ulaşırım. Gelelim koniye. Koninin tabanı bir daireden oluşuyor. Üst tarafı L'ye ne diyorum? Ana doğru diyorum. H'a ne diyorum? Yükseklik diyorum. R'ye ne diyorum? Yarıçap diyorum. Her zaman bilmeniz gereken şey. Tekrarlamak istiyorum. R, H, L. R, H'a her zaman diktir. Diğer bir ifadeyle yükseklik tabana dik iner. Alan nedir arkadaşlar? Alan eşittir. Tekrar yazalım. Pi r kare. Bu pi r kare nedir? Taban alanımdır. Çünkü tabanım şekil olarak dairedir. Artı yanal alan. Yanal alanda nedir? Pi, R, L'dir. P'si pi, R'si yarıçap, L'si ana doğru. Yani şuraya ne diyorum? R diyorum. Hacim nedir? Hacim eşittir pi r kare h. Hadi yazalım bakalım. Hacim neydi? Pi r kare h bölü 3'tü. Yazalım. Pi, R'sini ne vermiş? 6. H'ı da 8. 6'nın karesi çarpı 8 bölü 3 mü? Pi çarpı 6'nın karesi 36 çarpı 8 bölü 3'ten. Buna bunu sadeleştirdim 12. 12 çarpı 8'den 96 pi sonucuna ulaştım. Dairenin açılmış hali. Yanı nedir? Bir daire dilimidir. Tabanı nedir? Dairedir. Bunu iyi bilmenizi istiyorum. R bölü L eşittir alfa bölü 360. L neydi? Ana doğru. Hadi yazalım bakalım verilenleri. Alfa bilmiyorum. R'si 4, L'si 12. Bu anı tekrarlayalım. Sürekli yazın. Hem eliniz alışsın hem gözünüz alışsın. R yerine ne yazacaktım? 4. L yerine ne yazacağım? 12. Alfa yerine ne yazacağım bilmiyorum. Burası 360. Kaça bölmüşüm? 12'den 4'e 3'e bölmüşüm. 360'da 3'e bölersem alfa ne çıkar arkadaşlar? 120 derece çıkar.
Yan alanını soruyor arkadaşlar. Yan alan neydi? Pi, R, L. Hadi verilenleri yazalım. R'yi 8 vermiş. L'yi 12 vermiş. Pi çarpı 8 çarpı 12'den ne çıktı? 96 pi çıktı. Taralı alanı soruyor. Yani şurayı soruyor. Hadi şeklin üzerinden biraz daha geçelim. Daha net anlarsınız belki. Şöyle her zaman neydi? 90'dır. 6 ise 6 mı? Burası L ise yani ana doğruysa burası da öyle midir? Şöyle bir üçgen mi oluştu sorduğu şekilde? 6, 10. O zaman burası nedir? 6'm var, 10'um var. 8'dir. Üçgenin alanı nedir arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü 2'den ne buldum? 24 buldum. Şekildeki dik üçgenin AB kenarı etrafında, yani buranın etrafında döndürülmesiyle oluşan cismin hacmini soruyor. Tam bir tur atıyor. 360 derece dönüyor. Şekil ne olur? Koni olur. R'si kaç olur arkadaşlar? 6 olur. H'ı nedir? 8'dir. Hacim neydi? Pi R kare H bölü 3 müydü arkadaşlar? Pi çarpı R'si kaç? 6. 6'nın karesi. H nedir? 8 bölü 3. Hadi yazalım bakalım. Pi çarpı 36 çarpı 8 bölü 3. 3 ile 36'yı sadeleştirdim. 12 kaldı. 12 çarpı 8'den 96 pi sonucuna ulaşırız.